Herkese merhaba. Fiat Kadıoğlu Bandırma'dan satış danışmanı Dilek Sarıgül. Bugün sizlere yeni aracımız Panda Hibrit modelini tanıtmak istiyoruz. Hepimiz biliyoruz ki çevre bilincinin yaygınlaşmasıyla otomotiv sektöründe hibrit araçlar üretilmeye başladı. Panda Hibrit Urban aracımız da Fiat'ın şu anda en gözde hibrit araçlarından bir tanesidir. Gelin hep beraber Panda Hibrit Urban aracımızı tanıyalım. Fiat'ın A segmentindeki aracı bir sıfır benzinli motoru yeni hibrit teknolojisiyle yetmiş beygirlik güç, doksan iki Newton metre tork üretmektedir. Yeni üç silindirli motoruyla daha dinamik bir sürüş sergiliyor. Aracın iç tasarımına gelirsek sürücü yolcu perde hava yastıkları, Isofix çocuk koltuğu, City fonksiyonu, Bluetooth bağlantısı, klima, yol bilgisayarı, kolay ulaşmanızı sağlayan manuel vitesiyle aracımızı keyifli bir hale getiriyor. Panda aracımızın iki yüz yirmi beş litre bagaj hacmi vardır. Doğa dostu hibrit aracımızı daha yakından tanımanız için sizleri showroom'umuza davet ediyoruz. YouTube kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.